Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün İtalyanca eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda hatırlarsanız İtalyanca sıfatlarla ilgili ikinci eğitimi işlemiştik. Bugün üçüncü eğitimi işliyoruz. Bu eğitim seviye itibariyle A1'in bir tık üstünde düşünebilirsiniz. Ben kategorileri de ona göre ayıracağım videoların zaten. Gelin çok vakit kaybetmeden işe başlayalım. Sıfatlar genel anlamıyla arkadaşlar İtalyanca kullanım alanı açısından söylüyorum. İsimlerin önlerinde veya arkalarında olabilirler. Çok büyük bir çoğunluğu isimden sonra gelir arkadaşlar ama bazı özel sıfatlar da isimden önce kullanılabilir ve bu kullanımında bazı kurallar vardır. Şimdi birkaç tane örnekle bu konu hakkında bilgi, şu bilgimizi tazeleyelim, bilgimiz olsun. Ankara è un città bellissima. Ankara çok güzel bir şehirdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki dikkat ederseniz tasvir ettiğimiz Ankara'nın una città şehirden sonra çok güzel sıfatı geliyor arkadaşlar. Ama dikkat edin, şehri nitelediği için ve şehirden sonra geldiği için de cümledeki konumuna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bir örnek daha verelim. La via Tunalı Hilmi è molto lunga. Tunalı Hilmi Caddesi çok uzundur. Burada da tasvir ettiğimiz arkadaşlar La Via Tunalı Hilmi Caddesi'nin çok uzun olduğunu söylüyoruz ama dikkat edin, sıfat isimden sonra gelmiş. Ama bazı özel durumlar vardır ki bakın şu şekilde. C'è un bel ristorante in questo strada. C'è un bel ristorante in questa strada. Burada dikkat edin, aslında iki tane var arkadaşlar ama ben sadece ilk etapta kafanız karışmasın diye bel sıfatını buraya dikkate aldım. Tasvir ettiğimiz arkadaşlar restoran ve restoranın güzel olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. O güzel sıfatı isminden sonra değil önce gelmiş. Türkçe'de olduğu gibi. Tam anlamıyla çevirisini yapacak olursak bu caddede güzel bir restoran var diyoruz arkadaşlar. İstisnalar ve detaylar mevcuttur. Gelin bu derste bunları biraz görelim. Şimdi arkadaşlar bazı özel sıfatlar demiştik. Bunlardan dördünü göreceğiz bu eğitimde. Bunlar bello, güzel demek. Quello, şu ya da o demek arkadaşlar. Questo, bu demek. Buono, iyi demek arkadaşlar. Bu sıfatların içinde de bir dağılım var. Örneğin bello, quello, questo gibi sıfatlar isimlerle belirli tanım edatları, yani siz artikel olarak daha çok duyuyorsunuz. Artikelle birlikte kullanılırlar.
Buono ise belirtisiz tanım edatı arkadaşlar. Ki aslında bu da bir artikel ama belirtisiz tanım edatı videomuza bakabilirsiniz. Un, uno, una gibi birlikte kullanılıyor. Şimdi aşağıda bir tablo hazırlamaya çalıştım size. Bu tablo tamamen tekil örnekleri içeriyor arkadaşlar. İki tane sıfatı buraya dikkate almaya çalıştım. Ve bu sıfatın bir isimle nasıl kullanıldığını, tekil durumda nasıl değiştiğini göreceğiz. Tabii ki bu değişim sol tarafta görmüş olduğunuz cinsiyete bağlı olacak arkadaşlar. Örneğin Il Bambino ismini dikkate alalım. Il Bambino'yu bello sıfatıyla birlikte kullanacaksanız arkadaşlar Il bel bambino oluyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İsmimiz Il Bambino, bello sıfatıyla birlikte kullanıyoruz. Il bel bambino oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ne değişti? Normalde sıfatımız isimden sonra gelmesi gerekiyordu. Alışkın olduğumuz usule göre diyorum. Ama önce geldi ve sonra bir artikelle kullanıldı ve sonra kendi içindeki arkadaşlar yazıldığı gibi direkt buraya yazılmadı. Özel bir dönüşüme uğradı. Yani bello bele dönüştü. Şimdi aynı ismi yani Il Bambino'yu bir de Quello sıfatıyla alalım arkadaşlar. Quello hatırlarsanız şu veya o demekti. Il Bambino ve Quello'yu alalım. Quel bambino. Yani şu çocuk diyeceksiniz, o çocuk diyeceksiniz arkadaşlar. Quel bambino. Bu şekilde de Quello'yu erkek ve tekil isimleri göre uyarladık. Ama bir de dikkat edin, sessiz bir harfle başlıyor. Şimdi bir farklılığına görelim arkadaşlar. Lo stadio. Lo stadio arkadaşlar İtalyanca'da S harfini takip eden sessiz bir harfle bir isim mevcutsa olan artikelin tam anlamıyla görüntülenmiş hali. Yani lo artikeli geliyordu. Lo stadio. Lo stadio'yu bello sıfatıyla birlikte kullanacaksak arkadaşlar il bello stadio olarak karşımıza geliyor. Il bello stadio. Bunu nasıl takip ederiz diye düşünecek olursanız artikele çok dikkatli bakın ve sonra cümle içindeki ya da o kelime gruplarının akustiğine bakın arkadaşlar. Lo stadio'yu quello sıfatıyla birlikte dikkate alacaksak arkadaşlar o zaman quello stadio olarak bir Türkçe çevirme, düzeltiyorum, İtalyanca yazmamız gerekecek. Quello stadio. Yani quello'yu olduğu gibi bu durumlarda alabiliyoruz. Örneğin l'albero. L'albero ismini bello sıfatıyla birlikte alacağız arkadaşlar. Il bell'albero oluyor. Tekrar söyleyelim. L'albero ismini bello sıfatıyla birlikte alıyoruz. Il bell'albero.
Quello ile birlikte alıyoruz arkadaşlar. Quell'albero. Buradaki mantığımız şu. Nasıl İtalyanca'da isimlerin önünde bir tanım edatı kullanılıyor? Bu tanım edatı özel durumlarda arkadaşlar cümle içindeki diğer ifadeleri de diğer kelimeleri de değiştirebiliyor. Mesela burada bu özel sıfatlara müdahaleler de bulundu. Tabii bir sonraki slaytta bunun temel bir kuralı var. Onu da göreceğiz arkadaşlar. Buraya kadar gördüklerimiz hep erkekler için geçerli. Eril isimler için geçerli. Şimdi dişil isimler için dikkate alalım. Örneğin La ragazza. La ragazza ismini bello sıfatıyla alalım arkadaşlar. Okuyalım birlikte. La bella ragazza. Birlikte okuduğumuzda La bella ragazza oluyor. Dikkatinizi çekmek istediğim kısım bello sıfatı tam anlamıyla bir değişim gösteriyor. Aynısı quello için de geçerli arkadaşlar. La ragazza ile quello'yu birlikte alacaksak quella ragazza olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Quella ragazza olarak telaffuzu mevcut. Yani bello ve quello da dişil tekile göre ya da dişil tekildeki bir duruma göre değişiyor. L'idea. L'idea ismini bello ile birlikte alalım. Dikkat edin arkadaşlar. La bell'idea. La bell'idea. Bir de quello ile alalım. Quell'idea. Buradaki fark nedir diyecek olursanız arkadaşlar, aslında tablonun genel mantığı şu. Eril ve dişil durumlardaki artikel farklılığına göre sıfatların konumlanması. Eğer sessiz bir harfle başlıyorsa, eğer ST ya da lo artikelli bir isim varsa, eğer sesli bir harfle başlıyorsa, dişil içinde aynı şeyin tam tersi, yani dişil sessiz ve dişil sesli harfle başlıyorsa olan durumu görmeye çalıştık. Şimdi bunu bir de arkadaşlar kendi içindeki farklı bir durumla dikkate alalım. Biraz önce gördüğümüz hepsi tekil isimlerdi. Şimdi çoğul isimlerle bunu dikkate alalım. Yani elimizde çoğul, eril ve dişil isimler var. Bunları bello ve quello sıfatıyla birlikte kullanacağız. I bambini'den başlayalım. Çocuklar demek. Bebekler diyebilirim. I bambini. Bello sıfatıyla bu ismi kullanacaksak arkadaşlar, bello da kendini buradaki çoğula göre değiştirip i bei bambini olacak arkadaşlar. Yani bello i bei bambini olarak kullanılacak. I bambini ismini quello sıfatıyla birlikte aldığımızda o zaman quei bambini olacak arkadaşlar. I bambini ile quello'yu aldığımızda quei bambini olacak. Eril ve gli stadi olarak bir isim karşımıza gelirse arkadaşlar hatırlarsanız İtalyanca'da S ve T ile başlayan İsimler lo artikeli alıyordu tekil durumda, çoğul durumda ise li artikelini alıyordu. Böyle bir durumda bello sıfatıyla karşılaşırsanız i belli stadi olacak arkadaşlar. I belli stadi olacak. Aynısı quello için de geçerli. Quelli stadi olarak karşımıza gelecek. Gli alberi kelimesini aldığımızda ki bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. İtalyanca sesli harfle başlayan çoğul eril isimler. Gli alberi ise arkadaşlar tam bir kurala uyuyor. Gli alberi'yi bello'ya görürsek i belli alberi olacak arkadaşlar. Aynısı quello için de geçerli. Quello ile birlikte alacağımızda quelli alberi olacak. Dişilerde bu durum biraz daha mantıklı. Yani biraz daha akustik, daha hızlı aklınıza gelebilecek olan bir kural var. Direkt artikel arkadaşlar kendi içindeki son heceyle yer değiştiriyor gibi oluyor. Oraya ekleniyor gibi oluyor. Örneğin la ragazze ismiyle dikkate alalım arkadaşlar. Le belle ragazze. Le belle ragazze. Aynısını quello ile aldığımızda dikkat edin artikele göre quelle ragazze olarak kendini güncelliyor. Diğer bir ismimiz ise arkadaşlar İtalyanca çoğul, dişil ve sesli bir harfle başlayan isimler. Yani ide örneğin ide. Leide ifadesini arkadaşlar bello sıfatıyla birlikte kullanacaksak le belle ide oluyor. Aynısını quello ile kullanacaksak quelle ide olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi bello sıfatı ile ilgili biraz önce örnekler vermiştik. Şimdi bunu bir tabloda kurallar çerçevesinde dikkatli inceleyelim. Arkadaşlar eğer eril bir isimle karşılaşırsanız ve eril bir ismin sessiz harfle başlayan bir erkek ismiyle muhatap oluyorsanız o zaman tekil durumlarda il, bel, çoğul durumlarda ise i, bei oluyor arkadaşlar. Eğer sesli harfle başlayan bir erkek ismiyle karşılaşırsanız o zaman İtalyanca'da iki tane sesli harf yan yana gelmiyordu hatırlarsanız. Yukarıdan bir apostrof oluyordu arkadaşlar. Yani kesme işareti alıyordu. O zaman il bel diyeceksiniz arkadaşlar. O iki L'yi bastırıp söyleyeceksiniz. Sonra arada boşluk bırakmadan çok az bırakarak sesli harfe geçeceksiniz. Okurken diyorum arkadaşlar. Il bel tekilde söyleyeceğiniz, çoğulda ise i belli.
olarak telaffuzunu yapacaksınız. Yani temel mantığımız İtalyanca'daki erkek ya da dişil harflerin başladığı ya da özel istisnaya göre durumu. Şimdi S harfi sessiz harfle devam ediyor ya da Z harfiyle bir isim başlıyor. P ve S harfiyle başlıyor ya da G ve N harfiyle başlıyor ya da X harfiyle başlayan erkek isimleri. O zaman karşımızda kullanacağınız arkadaşlar il bello. Hatırlarsınız buradaki artikel lo'ydu. Il bello olarak geldi. Çoğulunda ise i belli olarak kullanımı var. Dişilerde ise arkadaşlar bu durum daha kurallı, daha mantıklı. Yani kendi içindeki artikel sanki son heceye geliyor gibi. Sessiz harfle başlayan dişil isimlerde la bella tekil için, le belle çoğul için geçerli. Dişil durumlarda sesli harfle başlayan dişi isimlerde ise arkadaşlar la belle yukarıdan bir artikel geliyor arkadaşlar. Yani la belle geliyor. Aynı durumun çoğul durumunda ise le belle olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi birkaç örnek yapalım bunlara. Il bel tavolo. Bu arada bu görmüş olduğunuz tablo 4 sütundan oluşuyor ve sütunlar iki ana kategoriden toplanmakta arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz tekil ve çoğula göre hem İtalyanca yazılışını hem de Türkçe karşısındaki anlamı göreceksiniz. Il bel tavolo güzel masa demek arkadaşlar. Bunun çoğulu ise i bei tavoli güzel masalar. Örneğin il bell'albero güzel ağaç, i belli alberi güzel ağaçlar demek. La bella lezione güzel ders demek arkadaşlar. La bella lezione. Peki çoğulunda nasıl oluyor? Le belle lezioni. Çoğulunda da la bella le belle'ye dönüşüyor. Le belle lezioni. Eğer sesli bir harfle başlayan dişil bir isimle karşılaşırsanız arkadaşlar la bella aula güzel sınıf. La bella aula. Çoğulda karşılaşırsanız ise arkadaşlar le belle aule. Le belle aule olarak telaffuzu mevcut. Şimdi bu bir sıfatımızı, bir diğer sıfat ise arkadaşlar örneğin quello için bunu dikkate alalım. Quello sıfatı için bu konuyu biraz daha basitleştirelim bizler için. Quello sıfatı arkadaşlar gene aynı tablonun bir de değişmiş hali geldi. Yukarıdan açıklamasını tekili ve çoğulu olmak üzere cinsiyetle birlikte 4 ana sütun göreceksiniz. Bu sütunlar arkadaşlar kendi içine ayrılmış durumda. Örneğin eril isimler için konuşalım. Sessiz harfle başlayan bir erkek ismiyle karşılaşırsanız arkadaşlar o zaman yapacağınız ifade tekil durumlarda quel, çoğul durumlarda quei.
Eril bir ismin sesli harfle başlayan erkek isimlerinde devam edecekseniz quell'apostrof. Çoğullarında ise quelli. Böyle biraz quelli derken arkadaşlar böyle telaffuzunu biraz daha i gibi yapmanızı rica edeceğim sizden. Quelli gibi. Eğer S ile başlayan sessiz harfle devam eden Z, P, S, G, N ve X ile başlayan erkek isimleri var ise o zaman quello olduğu gibi kalıyor. Quello oluyor arkadaşlar. Çoğul halinde ise quelli olarak karşımıza geliyor. Dişil durumlarda ise durum daha mantıklı. Yani daha kararlı diyebilirim arkadaşlar. Sessiz harfle başlayan dişil isimlerde quella, çoğulunda quelle, sesli harfle başlayan dişil isimlerinde ise quella apostrof, çoğulunda ise quelle arkadaşlar. Şimdi gelin bu konuyla ilgili örnekler verelim. Örneğin gene iki tane ana sütun ve bu ana sütunun içinde dört tane ara sütun var arkadaşlar. Sol tarafta İtalyancasının hemen yanında Türkçe karşılığını göreceksiniz. Quello o ya da şu demekti. Quel tavolo. O masa diyorsunuz arkadaşlar. Quel tavolo. Quei tavoli. O masaları kastediyorsunuz. Böyle elinizde işaret ettiğinizi düşünün. Quei tavoli. Örneğin quell'albero. O ağacı kastediyorsunuz. Böyle elinizle uzatıyorsunuz. Quell'albero. Oradaki ağaçlar diyeceksiniz. Quegli alberi. O ağaçlar gibi anlamı var. Quegli alberi. Örneğin quella lezione. Bu o ders diyorsunuz arkadaşlar. Quella lezione. O ders. Bunun çoğulu ise arkadaşlar quelle lezioni. O dersler anlamına geliyor. Quelle lezioni. Bunun aynısının dişil arkadaşlar tekil ve sesli harfle başlayan bir isimle alalım. Quell'aula. O sınıf demek. Quell'aula. Bir de arkadaşlar çoğul durumlarda quelle aule. O sınıflar anlamına geliyor. Quelle aule. O sınıflar olarak kullanım var. Şimdi questo sıfatını dikkate alalım. Arkadaşlar questo sıfatı bu hatırlarsanız eğitimimizdeki 4 ana sıfattan şu an üçüncüsündeyiz. Questo'dayız. Questo sıfatı arkadaşlar nispeten daha düzenli bir yapıya sahip. Yani aynı dişilerde olduğu gibi eril durumlarda da sadece sesli ve sessiz harfe göre değişim gösteriyor. Eğer eril ve sessiz harfle başlayan bir erkek ismi varsa questo olduğu gibi kalıyor arkadaşlar. Yani sessiz ve erkek bir isimde. Bunun çoğulu ise questi oluyor arkadaşlar.
Buraya kadar sıkıntı yok. Eğer sesli harfle başlayan bir erkek ismi görürseniz o zaman quest böyle bir çok ufak bir yükseliyorsunuz. O çünkü orada bir apostrof kesme işareti var. Quest diyorsunuz arkadaşlar. Sonra sesinizi, nefesinizi vermeden diğer sesli harfle okumaya başlayabilirsiniz. Bunun çoğulu ise questi olarak karşımıza geliyor. Dişil durumlarda arkadaşlar sessiz harfle başlayan dişil isimler questa olarak, çoğulu ise queste olarak kullanılıyor. Aynısının sesli harfle başlayanı quest apostrof oluyor arkadaşlar. Çoğulu queste olarak karşımıza geliyor. Burada arkadaşlar bir detay göreceksiniz. Gene aynı mantık questo sıfatı için yapıyoruz. Questo fiore. Bu hatırlarsanız çok meşhur bir İtalyanca şarkı olan Ciao Bella'nın da içinde geçen bir kısım. Questo fiore diye geçiyor arkadaşlar. Questo fiore bu çiçek demek. Questi fiori bu çiçekler demek. Yani questo ile questi'nin değişimine bakın. Quest'anno bu yıl diyeceksiniz arkadaşlar. Quest'anno. Questi anno bu yıllar demek. Questa borsa bu çanta demek arkadaşlar. Queste borse bu çantalar demek. Questa aula bu sınıf demek. Queste aule bu sınıflar demek arkadaşlar. Şimdi bu eğitimimizin son sıfatına geldik. Buono. Arkadaşlar buono İtalyanca'da bella ile bello ile de çok böyle karıştırılmaya müsait bir sıfat. Aslında ikisinde kullanım durumu var. Kullanıldığı özel tanımlar var. Yani bunu bir nevi bizim Türkçemizdeki güzel ve iyi sıfatıyla karşılaştırabilirsiniz. Arkadaşlar eğer eril bir isim sessiz harfle başlayan bir erkek eril isimle karşılaşırsa o zaman buono, un buon oluyor arkadaşlar. Şimdi burada yeni bir tanım geldi. Dikkat ederseniz şimdiye kadar hiç bunlar yoktu. Yani sadece artikel değişim vardı. Burada tanım edatı geldi ama belirtisiz tanım edatı geldi arkadaşlar. Bununla ilgili bir videomuz var. Onu da tekrar izleyebilirsiniz. Bu konuda eksiğiniz varsa. Un buon oluyor arkadaşlar. Çoğulda dei buoni. Burası önemli. Çoğulda dei oluyor arkadaşlar. Uno'nun çoğulu için lütfen uni demeyin. Öyle bir şey yok. Burada belirtisiz bir çoğul grubu tasvir ettiğiniz için dei kullanımını öneriyorum size. Yani dil kuralı da bu şekilde zaten. Sesli harfle başlayan bir erkek isminiz varsa un buon oluyor arkadaşlar. Çoğulu dei buoni. Değişim yok bakın. Eğer gene istisnai kurallarınız varsa, yani S ve sessiz harfle başlıyor, Z, P, S, G, N veya X ile başlayan erkek isimleri varsa un buono oluyor arkadaşlar. Bunun çoğulu dei buoni oluyor. Eğer dişil sessiz harfle başlayan dişil bir isimde ise una buona, çoğulu ise delle buone oluyor arkadaşlar.
Aynısının sesli harfle başlayan bir dişil isimse una buon olup orada yükseliyorsunuz, bekliyorsunuz. Peşi sıra gelen sesli harfle devam ediyorsunuz. Çoğulu ise delle buone arkadaşlar. Yani dikkatinizi çekmek istediğim konu gene cinsiyet, cinsiyet, cinsiyet. Cinsiyete göre değişim gösteriyor ve bunun kullanımı da farklılaşıyor. Örneklerle görelim ve eğitimimizin arkadaşlar bugünkü kısmını tamamlayalım. Şimdi tekil ve çoğullar için dikkate alıyoruz. Un buon libro, iyi bir kitap diyoruz arkadaşlar. Bunun çoğulu ise dei buoni libri oluyor. İyi kitaplar demek oluyor. Un buon anno, iyi bir yıl diyorsunuz arkadaşlar. Dei buoni ise iyi yıllar oluyor arkadaşlar. Dei buoni anni ise iyi yıllar oluyor arkadaşlar. Un buona scuola, bu iyi bir okul diyorsunuz arkadaşlar. İyi bir okul diyorsunuz. Bu kullanmıyorsunuz. Delle buone scuole, iyi okullar olarak konuşuyorsunuz. Örneğin una buona aula dediğinizde iyi bir sınıf diyorsunuz. Delle buone aule dediğinizde ise iyi sınıflar diyorsunuz arkadaşlar. Yani özetlemek gerekirse İtalyanca'da sıfatlar genellikle isimlerden sonra kullanılır. İsimlerden önce kullanılan sıfatların da kendi içinde özel istisnai durumları vardır. Bu eğitimimizde bunları görmeye çalıştık. Normalden uzun bir eğitim oldu, kusura bakmayın lütfen. Buraya kadar gelip takip ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Saygılarımla hoşça kalın.